Burası Amasya'nın Beldağı köyü. Babamın bağı, meyve bahçesi daha doğrusu. Burayı sulamaya geldik. Elektrik yok buralarda. Su kaynağı kısıtlı. Taşıması mesele. Daha önce buraya suyu şu yokuşun ucundaki kenara kadar arabayla yanaşıp arabanın içine koyduğumuz tankla 4-5 sefer yaparak buraları suluyorduk. Çok da tehlikeli oluyor. Bayağı da dik burası. Bunun yerine araştırıp diyafram su pompalarını bulduk. Alternatif olarak gayet de iyi sonuçlar alındığını gördüm. Biz de aynısını denemeye karar verdik. Deneme gayet güzel. Salih, suyu çıkarsana bir. Sık bakalım ya. Normalde pompa dakikada 19 litre falan basıyor. Buraya kadar da yani yaklaşık o civarda, hani 15 olsun 12 olsun fark etmez, bana 5 litre bile yetiyordu. Basabiliyor şu anda, gayet de güzel basıyor. 100 metre kadar hortum çektik. Yine bile tarlanın sonuna gelemedik. Ama yeterli geliyor şu anda. Su kaynağımız karşıda, aşağıda. Gerçi burası fazla dik değil ama yine de 15-20 metre vardır burası. Efendim?
Anahtarı vereyim mi? Aküye bakacak mısın?
Yok yok. Evet, pompayı birileri keşfetmiş mi? Yok. Aşağıda.
Hey, su bitmiş mi? Normalde pompa susuz çalışmaması lazım. Daha var. 20 dakikadan fazla oldu. Büyük ihtimal 25 yarım saate de yakın oldu. Doluydu burası. Boşaltmış. Yani motor da bayağı ısınmış. Pompamız kumandalı, aç kapı yapabiliyoruz. Hazır değil tabi. Biz hazırladık. Biraz kapatalım, dinlensin. Bayağı ısınmış. 12 volt pompa. Görmek isterseniz şöyle. Dakikada 19 litre atar. Filtresiyle geliyor. Diğer düzenekleri siz hazırlıyorsunuz. Şurada check valve var. Pompayı kapattığımız zaman yukarıdaki gelen su geri basmasın diye buraya check valve koyduk. Vana koyduk. Pompayı kapattığımız zaman işimiz bittikten sonra basıncı boşaltmak için vana koyduk. Buradan tahliye edebiliyoruz hortumda kalan suyu. Arabayı açamıyoruz. Sıkıntı. Şimdi bagajda 12 volt 75 amper bir akümüz var. Oradan aldığımız elektrikle yaklaşık hani maksimum 19 17,5 amper çekiyor dediler. Öyle gördüm ben şeyde. Evet, 17,5 amper çekiyor bu. Normalde 5 amper falan çeker normal düz yolda. Hani ben 20 amper dedim. Sıkıntı yok. Yani 3 saat çok rahat yetebilecek bir enerjimiz var. Pompanın bir sıkıntısı, sürekli çalışmasını uygun görmüyorlar. Boştayken hiç çalışmak istemiyorlar. Yani 30 saniyeden fazla boşta çalıştırmayın, susuz çalıştırmayın diyorlar. 15 dakikalık aralıklarla aç kapa yapın. Hani bir dinlendirin, motor fazla ısınmasın diyorlar ki şu anda yarım saattir çalışıyorum. Isınmış bu. 15-20 dakika önce geldiydim, güzeldi. Şimdi bayağı ısınmış. Ayrıca soğutma sistemi yapılabilir. Ekstradan yapılabilecek şamandıra sistemi yapılabilir. Su bittiği zaman işte elektrik devresini kesebilecek bir sistem yapılabilir. Ki aklımızda var ama yetiştiremedim. Ekstradan ne olabilir? Ağzına tekrardan filtre sistemi yapılabilir. Giriş ağzına. Ki pompa maksimum 2 metre ileriden su çekebiliyor. Daha fazlasını denemek istemiyordum da denemedim de. Öyle. Ne aklıma geldi. Gayet de verimli. Şu anda ben gayet memnunum.